Melisa.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Konuşacağız tabii. Sen eve geç, ben de geliyorum.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu ev dekorasyon fikirleri vereceğim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar.
İyi bak işte. Bir şey yokmuş, merak etme.
İlk olarak kutu evimizi alalım.
Ay keşke bir şey olsaydı. Keşke bana araba çarptı falan deseydi.
Şimdi de ev dekorasyon fikirlerimize başlayalım.
Şimdi daha çok huylandım.
İlk olarak evimi sıfırlamam lazım.
Hanımlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk efendim. Melisa.
Eksim.
Ağzında şeker var ona.
Mükemmel görünüyorsun.
Her zamanki halim. Bora Beyciğim, ne haber? Nasılsınız?
Merhabalar Melisa Hanım. Teşekkürler.
Evet, biraz da para pul işleri hadi.
Evet, ilk olarak ev zeminlerde bana sorarsanız pembeyi yapalım. Duvarlarda bunu yapabilirsiniz isterseniz. Duvar da size kalmış. Duvar size kalmış. Ben bu renk yapacağım. Bu renk
Günaydın.
güzel. Şimdi geçelim ilk olarak
Günaydın.
girişte şöyle temel öğelerden ne kullanabilirsiniz biliyor
Beni niye uyandırmadın?
Rahatsız.
musunuz? Bunu. Bunu kullanırsanız çok güzel olur.
Kahvaltı.
Teşekkür ederim.
Böyle koy. De şu yana minik bir engel koyarsanız daha güzel olacak.
Didem.
Ben şöyle kısaca koydum. Select siteden seçtik.
Dün gece olanlar aramızda kalsın, olur mu?
Evet. Yolu kapatırsak sadece oradan geçiş olacaktır.
Kimse bilmesin lütfen.
Tabii. Merak etme.
Şimdi salonu yapalım. Ya da şuralara süs de koyabilirsiniz. Kapının girişine süslemelere girelim.
Efendim, devir işlemleri için bu evrakları imzalayacaksınız.
Arkadaşlar. Şöyle şunu koyalım.
Şu an Şebnem Hanım'a ait olan %15 hissenin %6,5'u Melisa Hanım'ın.
Aa, 6,5 mu?
Hı hı.
Ay Bora Bey, sizin matematiğiniz mi kötü ya? 15'in yarısı 7,5 yapar. Melisa'cığım var ya %1 hissen. Ayfer Mami'den.
Şimdi
Aa, oralara kadar hesapladım diyorsun yani. Küçük hesapçı. Ay neyse, senin iki çocuğun var. Aa, sağ ol ya.
Bu iş nasıl oldu? İnsan merak ediyor tabii. Açıkçası bunu ben de merak ediyorum.
annem dizi, onun sesleri geldiği için özür dilerim.
Yani Onur Bey neden hisselerin tamamını almak varken size veriyor?
Kefaretini ödemek için.
Kefaret mi?
Hı.
Melisa, çocuklarımızdan bahsediyor herhalde, değil mi Melisa'cığım? Hadi elin çalışsın.
Evet, şimdi puflara geçelim.
İyi.
Puf isterseniz koyun, ben koymayacağım.
Ben de imzalayayım o halde.
Hatta hiç koymayın bana sorarsınız. Şimdi mutfağa geçelim.
Tamamsa izninizi isteyeyim.
Mutfakta
Evet efendim, hayırlı olsun.
Görüşmek üzere.
bunu yapabilirsiniz.
Evet, ben de gidiyorum.
Böyle koyalım ama
İstersen seni bırakayım Melisa.
Hı.
böyle koymanız lazım.
Bırak da nereye bırakıyorsun? Hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.
Görüşürüz.
Sonra buradan böyle devam edin.
Nereye bırakıyorsun beni?
Gel, senle bir tur atacağız.
Evet, annem böyle dizi izliyor.
Sana söyleyeceklerim var.
Sen gitmiyor musun kanunsuz Bora?
O yüzden sesleri fazla gelebilir.
Efendim, Onur Bey'in size iletmemi istediği bazı şeyler var.
Şöyle.
Neymiş?
Birincisi, yönetim kurulu başkanlığını Aysel Hanım'a devretmenizi istiyor.
Tamam. Uygun bir zamanda devredeceğim zaten. Başka?
İkincisi, bu evde kalmanızı istemiyor artık.
Şimdi bunu yaptık.
Nasıl yani?
Böyle yapabilirsiniz bana sorarsanız.
Yani siz Mesut Bey'le evlenince, hani zaten
Ha?
Bir de şuraya şöyle bir geçiş koyalım.
Mesut Bey'e taşınırsınız diye düşünüyor.
Burası kapı olsun.
Yok öyle bir şey.
Bir de böyle bir kapı koyabilirsiniz.
Bu ev benim.
Ben koydum. İsterseniz siz koyun.
Ayrıca ne derdi varsa gelsin bana anlatsın.
Şimdi de
İletirim efendim. Ben kalkayım. İyi günler.
Bana bırak bana.
bunu koymayacağız.
Bana. Ben hallederim. Bir şey söyleme.
Nasıl isterseniz efendim. İyi günler.
Bunu koyacağız. Şimdi de bunu koyacağız. Bunları böyle üst üste koyacaksınız arkadaşlar.
Evet Ahmetciğim. Ya niye getirdin beni buraya? Benim daha gidip Onur'la kavga etmem lazım.
<laughs> Çünkü Onur gece gelmedi.
Aa, sen nereden biliyorsun? Onu da mı takip ettin?
Evet, onu da takip ettim. <clears throat> Bunu konuşmak için getirdim seni buraya. Hadi gel otur.
Şimdi de şeyi koyacağız arkadaşlar.
İyi tamam, ne söyleyeceksen söyle.
Söyleyeceğim. Onur'un neden gece gelmediğini söyleyeceğim. Ama önce gel otur şöyle.
Ahmet, hadi söyle.
Otur dedim sana. Hamilesin.
Şundan şöyle koyalım.
Şok geçireceksin. Bebeğe zarar vermeyelim. Ha? Gel. Gel.
Ay böyle yapınca daha da endişelendiriyorsun ama beni.
Şöyle bir de böyle bir şey koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi oda ilk olarak kendi odamızı yapalım.
İzle. Bak.
İlk olarak istediğiniz her türlü yatağı koyabilirsiniz.
Onur geceyi nerede geçirmiş.
Hemen şöyle gardıroplara da geçelim. Dolap olarak bunu kullanalım. Evet, bu da kısa diye daha uygun olur diye düşünüyorum.
Yok
Eve gelmemeler, ortadan yok olmalar. Ne oluyor Onur? Sen bana bir açıklar mısın bunu?
Anne çok içmiştim, araba kullanacak halde değildim.
Şimdi şunu da şöyle koyalım.
Geç de olmuştu, otelde kaldım.
Öyle mi? Ve tenezzül bile etmedin değil mi aramayı Melisa'ya? Ha? Ya kız sabaha kadar uykusuz kaldı senin yüzünden.
Melisa, Melisa, Melisa yeter anne, ne olur yeter ya. Tamam onu çok seviyorsun ama ben de senin oğlunum, kusura bakma yani. Ya boğuluyorum, görmüyor musun? Yani bu kadar gelme üstüme.
Onur, o kadın karnında senin çocuğunu taşıyor. Bir an evvel kendine gel. Bir an evvel topla kendini.
Hemen şey masaları da yapalım.
Senin bir hata daha yapmana tahammülüm yok artık.
Kavganızı mı böldüm?
Yok yok. Bitmişti. Şebnem bitmişti. Hoş geldin bu arada. Kusura bakma.
Evet, şunları da koyalım.
Kusura bakma şimdi. Ne oldu?
Konuşalım biraz.
Hemen şurayı da aslında orayı odam yapabilirim. Yok ya.
Yok canım. Bu gerçek olamaz.
Şimdi
Deepfake bu. Ben bu işlerden biraz anlarım da.
İnanamıyorum ya. Hala inkar mı ediyorsun? Kendi gözlerimle gördüm diyorum ben sana. Ben çektim görüntüleri, ben. Neye inanmıyorsun hala?
Ya Ahmetciğim, Didem'le Onur ne alaka Allah aşkına ya? Of. Gerçek değil bu. Al.
Gerçeğin ne olduğunu söyleyeyim mi ben sana?
hemen
Onur seni sevmiyor. Hiç sevmedi ve sevmeyecek.
şu lavaboyu da yapalım.
Hiç hepsini sana yapar mı?
Bir de küçük kardeşimiz olur diye falan şöyle küçük bir sandalye dekorasyonu yapabilirsiniz.
Ne demiştim ben sana? Seni üzecek dedi.
Eşyalarımı doldurmuşum.
Neyse ne. Benim gitmem lazım. Sen de sus artık.
Bak Melisa.
Sus diyorum. Sus, tamam mı? Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Başka ne yapmadık?
Tamam.
Heh, tuvalet kaldı.
Nasıl istersen.
Bak sakın buradan kimseye bahsetme, tamam mı?
O yok.
Lütfen rica ediyorum.
Tamam, merak etme.
Aa, mobilyasını onu da yapmasak olur
Kimseye söylemem. Söz.
Kaydı bana yolla.
zaten.
Tamam mı? Sonra da hemen...
Evimize hemen şöyle bir bakalım. İlk olarak girişimizi böyle
Tamam.
Eğer birine söylersen hayatımın sonuna kadar senin yüzüne bakmam.
yapmıştık. Böyle yapmıştık. Böyle yaptık.
Tamam.
Buradan geçiş biraz kapatıyor. Şunu biraz ileri alalım.
Ama ne yani?
Tamam.
Kabul mü edeceksin? Ha? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacaksın?
Ha, şimdi daha iyi buradan geçebiliriz. Burada kapımız vardı.
Ha?
Yine böyle hemen benim odama geçebiliriz. Burada benim eşyalarım falan var.
Melisa.
Burada koltuk var. Burayı kapattım kokular gelir diye. Buralar biraz açık olabilir ama sorun değil onlar artık.
Burası da tuvalet. Küçük kardeşim için yaptım bunu.
Evet hadi söylemeyecek misin? Dinliyorum.
Tam da PAX dedik.
Bora geldi bugün.
Çocuklar da burada elini yüzünü yıkayabilir.
Hı.
Yani ben anlamında.
Ha, şu mesele.
Şurada da minik bir şeyimiz var.
Hı, o mesele. Aynen.
Küvet.
Ben başkanlığı devredeceğim zaten.
Bu da
Söyledim sana biliyorsun. Ha?
tuvaletimiz.
Bu taşınma işi ne onu anlamadım.
Evet, ben dekorasyon fikirlerimi verdim. Siz de isterseniz fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Mesut'la evleniyorsun ya.
Hı.
Hoşça kalın.
Ona taşınmayacak mısın?
Sizi seviyorum.
Ya da ne bileyim ikiniz ayrı bir eve.
Arkadaşlarım, hoşça kalın.
Onur sana ne ya? Ne demeye çalışıyorsun? Anlamadım. O ev benim, benim ve çocukların.
Şöyle yapayım.
Tamam. Tamam ya bunda bir sorun yok zaten.
Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.